Bafra Doğru Cevap özel öğretim videolarına hoş geldiniz arkadaşlar. Konumuz boşaltım sistemi. Hemen bakalım boşaltım sistemimize. Ee, önce boşaltım nedir onun bir tanımını yapalım. Vücudumuzda metabolik faaliyetler sonucu vücudumun işine yaramayan ya da zararlı maddelerin uzaklaştırılmasına boşaltım diyoruz. Homeostazi için oldukça önemlidir arkadaşlar boşaltım yapmak. Hayvanlardaki temel boşaltım maddelerime baktığımda karbondioksit, su, amonyak, üre, ürik asit olarak gruplandırabiliriz. Organik monomerlerin oksijenli solunumla parçalanması sonucu ne çıkacak karşıma? Karbondioksit ve su. Aminoasitlere eğer oksijenli solunuma maruz tutarsam karbondioksit ve suyun yanında arkadaşlar ne oluşacak? Amonyak oluşacak. Aynı zamanda gerekli görüldüğünde vücudumda aminoasitleri glikoza çeviriyorum karaciğerimde. Bu operasyon sonucunda da ne açığa çıkacak? Amonyak. Bu olayın adına da, amonyağın çıkışına da deaminasyon denir. Şimdi bu azotlu atıklarımızı bir karşılaştıralım. Şimdi arkadaşlar zehir miktarına göre baktığımda en zehirli olanı amonyak, sonra üre geliyor, ürik asit. O zaman ben vücudumda e, amonyağı çok tutmak istemem. Bunları birbirine dönüştürmek için harcadığım A T P'yi kıyaslarsam ürik asit, üre, amonyak şeklinde ne yapabilirim? Sıralayabilirim. Peki vücudumdan suyla nasıl uzaklaştırıyorum? Seyrelterek arkadaşlar. Bunları atarken harcadığım su miktarına göre kıyasladığımda en zehirli olanın daha fazla su harcamam mantıklı olanıdır diyerekten amonyak, üre, ürik asit olarak sıralıyorum. Vücutta birikim miktarına baktığımda ürik asit en fazla biriken azotlu atıktır diyoruz. Şimdi arkadaşlar amonyağın üreye dönüşümü karaciğerde gerçekleşiyordu. Bu döngünün adına ornitin döngüsü diyoruz. Bir dizi reaksiyonla gerçekleşir. E, müfredattan çıktı arkadaşlar ara basamaklar. O yüzden sadece sonucunu yazdım ben buraya. iki mol amonyağı bir mol karbondioksitle birleştiriyorum. Üre ve su açığa çıkıyor. İnsanda boşaltım sistemi organlarımıza baktığımızda bir çift böbreğim var. iki adet. Üreter dediğim İdrar kanalım var. Sonra idrarı depoladığım mesanem var arkadaşlar. İdrar kesesi. Ve idrarı vücudumdan uzaklaştırdığım dış idrar kanalım, üretram, boşaltım sistemi organlarımdır. Şimdi bunları yavaş yavaş tanıyalım arkadaşlar. Böbreklerimize bakalım. Omurganın iki yanında bel hizamızda bulunur böbreklerimiz. Böbrek atar damarımız atık bakımından zengin kanı böbreğe getirir. Bakın arkadaşlar. Sonra ne olur? Kan, e, böbrek bu kanı süzer. Toplar damarlarla dolaşıma geri gönderir. Süzüntüyü de vücuttan uzaklaştırır. Süzüntünün adına ne diyeceğiz biz? Ee, arkadaşlar idrar ismini vereceğiz. <coughs> Oluşan idrar böbrekte bir süre depolanır arkadaşlar. Sonra üreterler vasıtasıyla mesaneye gelir. Üretrayla da vücuttan uzaklaştırır. Arkadaşlar böbreğimizin yapısına baktığımızda üç kısımdan oluştuğunu görüyoruz. En dış kısmına kabuk yani korteks diyeceğiz. Şu bölüme öz bölgesi ismini veriyoruz. Medulla. En içteki kısımda pelvis yani havuzcuk. Arkadaşlar biz idrarımızı kabuk bölgesinde oluşturuyoruz. Öz bölgesinde idrar toplama kanallarımız var. Hatta bunlar böyle çizgi çizgi duruyorlar arkadaşlar. Bu yapıya biz Malpighi piramitleri diyeceğiz. Toplama kanallarından oluşan yapı. Buradan arkadaşlar pelvise ne yaptım? İdrarımı getirdim. Geçici olarak bir süre depoladım. Buradan da zaten ne yapıyorum? Böbreklerden uzaklaştırıyorum İç idrar kanalımla. Şimdi bu işi yapan minik birimlerimize ne diyeceğiz? Nefron diyeceğiz arkadaşlar. Nefronumuzun yaklaşık yüzde seksen beşi öz bölgesine kısmen girmiş durumdadır. Buna kortikal nefron diyoruz arkadaşlar. Medullanın derinliklerine kadar uzanıyorsa juxtamedular nefron ismini veriyoruz. Şimdi arkadaşlar e, nefron dediğimiz yapıya bir bakalım şemamız üstünden. Şimdi nefron dediğimiz birim bu arkadaşlar. Bakın şurada ay şeklinde bir kapsülüm var. Bu kapsülün adı Bowman kapsülü. Bunun içerisinde glomerulus kılcalları mevcut. Bowman kapsülünden çıkan ilk kanalın ismine proksimal tüp diyorum. Buradan devam eden kanala inen Henle kulbu. Yukarıya doğru uzanan kanalıma çıkan Henle kulbu ismini veriyoruz. Burada tekrar arkadaşlar kıvrılarak distal tüpü oluşturuyor ve idrar toplama kanalı olarak adlandırıyoruz. Arkadaşlar böbrek atar damarım Bowman kapsülü üzerinde kılcal damarlara ayrılıyor. Bakın şu kola getirici atar damar diyeceğim. Getirici atar damarım kılcallara ayrıldığı çıkarken toplanıyor. Bu yapıya götürücü atar damar diyoruz. Sonra götürücü atar damarımız bizim nefron yapılarımızın etrafına sarılıyor bu şekilde kılcal damarlar şeklinde ve arkadaşlar böbrek toplar damarına bağlanıyor. Bu burada dursun. Şimdi glomerulus kılcallarına bakalım. Diğer kılcallarımızdan farklı birkaç tane özelliği var arkadaşlar. O yüzden tüm kılcal damarlarda sorularına biraz dikkatle yaklaşalım. Şimdi Bowman kapsülünün içini dolduran kılcal damar yumağıdır dedik. E, getirici atar damarlar Bowman kapsülünün iç kısmında kılcallara ayrılır. Bu kılcallar birleşerek götürücü atar damar olarak Bowman kapsülünden çıkar. Şimdi burada getirici atar damarımın çapı götürücü atar damarımın çapından daha fazladır arkadaşlar. Götürücü atar damarlar kılcallara ayrılıp nefron kanallarını sarar dedik. Bu glomerulus kılcallarının özelliklerine bakalım. İki atar damar arasında yer alır. Benim normal vücut kılcallarım nasıldı? Ee, bir ucu atar damara, diğer ucu toplar damara bağlıydı. Ama burada glomerulus kılcallarında ne görüyoruz arkadaşlar biz? İki atar damar arasında yer aldığını görüyoruz. Bunun yanı sıra kan basıncı sabit ve vücut kılcallarına göre daha fazladır. Glomerulus kılcallarında kan basıncım daha fazla olduğu için arkadaşlar ee, çift katlı yassı epitel dokudan oluşmuştur. Şimdi bizim arkadaşlar glomerulus kılcallarımız yüksek basıncın etkisiyle süzülme olayını gerçekleştirir diyeceğiz. Yani burada sadece süzülme gerçekleşecek. Bir e, emilim olayı olmayacak. Peki bu süzülme ne tarafa doğru olacak arkadaşlar? Hemen şuradan da gösterelim. Kılcal damardan Bowman kapsülüne doğru madde çıkışına ne diyoruz biz? Süzülme diyoruz. Bowman kapsülüne baktığımda tek sıralı yassı epitelden oluşmuştur. Glomerulus'tan süzülen kan nefron kanallarına bu yapı sayesinde geçer arkadaşlar. İlk kanalımız neydi bizim? Proksimal tüptü. Burada geri emilim ve salgılama gerçekleşecek.
Emilimden bahsediyorum. O zaman mikrovillusların olması kaçınılmaz arkadaşlar. Epitel hücrelerinin metabolik aktiviteleri yüksektir. Çünkü biz proksimal tüpte ilerleyen dakikalarda göreceğiz arkadaşlar. E, glikoz, amino asit gibi maddelerin tamamının geri emilimini yapacağız. Bir şeyin tamamını alıyorsam eğer orada bir aktif taşıma vardır. Dolayısıyla çok A T P lazımdır bana. O zaman metabolik aktivitem de yüksek olmalıdır. Yorumlarını yapabiliriz. Proksimal tüpten sonra arkadaşlar bizim nefron kanallarımız düzleşerek e, devam edecek. Bu yapının adına da ne diyeceğiz? Henle kulbu. Bir aşağıya doğru ineni vardı, bir de yukarıya doğru çıkanı vardı. Hemen bakalım tekrar. Bakın düzleşme var burada. İnen Henle diyoruz, çıkan Henle ismini veriyoruz. Arkadaşlar e, inen Henle kulbuna baktığımda incedir, geçirgen hücrelerden oluşur. Mikrovillus içermez. Burada bol miktarda aquaporin vardır. Aquaporin kim? Suyun geçişini sağlayan kanallar arkadaşlar. Çıkan Henle kulbuna baktığımda daha kalın yapılı hücrelerden oluştuğunu görüyorum. Burada arkadaşlar suyun geri emilimi olmaz. Aquaporinimiz çok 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 azdır. Ama diğer maddelerin geri emilimi söz konusudur. Metabolizmamız yine yüksek. Diğer kıvrımlı kanalımıza baktığımızda distal tüp çıkıyor karşımıza. Burada da geri emilim ve salgılama olaylarını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Mikrovilluslara sahip bir yapıdır burası. Sonra da arkadaşlar idrar toplama tam kanalıyla geri emilimi ne yapıyorum ben? Tamamlıyorum. Şimdi idrarımızı oluşturalım arkadaşlar. İdrar oluşumu üç tane işlem sonucu gerçekleşir. Bu işlemlerden arkadaşlar e, süzülme diyeceğiz ilkine. Süzülmeye baktığımızda kan basıncının etkisiyle küçük moleküllerin difüzyon ile glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçişine ne dedik? Süzülme dedik. Arkadaşlar burada e, elekten madde geçiriyormuş gibi düşünün. Ben elekten madde geçirdiğimde büyük moleküller ne olur? Eleğin üst kısmında kalır. Doğru mudur? Doğrudur. Peki böyle düşünelim. Peki o zaman süzüntüde neler olur? Bunlara bir bakalım. Glikoz geçer mi? Geçer. Küçük moleküldür. Glikoz, amino asit, vitamin, mineral, tuz, su, üre, ürik asit, kreatin, amonyak, çeşitli atıklar süzüntümde olacak arkadaşlar.
Peki ne olmaz? Kan proteinleri, kan hücreleri, yağ bunlar bizim eleğin üst kısmında kalacak gibi düşünebilirsiniz. Bu olay kan basıncının etkisiyle gerçekleştiği için ne yapmıyorum? A T P harcamıyorum. Peki süzülme hızını neler değiştirir gibi sorular karşımıza çıkarsa ne diyeceğiz? Bunlara bir bakalım. Arkadaşlar kan basıncının etkisiyle gerçekleştiğine göre kan basıncım artarsa süzülme hızım ne yapar? Artar. Adrenalin, tiroksin hormonu bunlar ne yapacaklar? Bunların kanda seviyesi miktarı artarsa metabolizma hızımı, kan basıncımı artırdıkları için yine süzülme hızımı ne yapacaklar? Artıracaklar. Sıcaklığın artması arkadaşlar süzülme hızımı azaltır. Sıcaklığın azalması da artırır. Çünkü sıcaklık artarsa eğer kılcal damarlarda genişleme meydana gelir arkadaşlar. Dolayısıyla ne olur? Kan basıncım bir miktar da olsa düşer ve e, süzülme hızımız azalır. Eğer fazla tuzlu besinlerle beslenirsek süzülme hızımız ne yapar? Artar. Kan şekerimin artması süzülme hızımı artırır. Bowman kapsülünde bulunan hidrostatik basınç artarsa süzülme hızım ne yapar? Azalır gibi yorumlarımı yapacağız arkadaşlar. Yorumlarımı yapacağız. Yorumlarımı yapacağım. Şimdi geri emilime bakalım arkadaşlar. Geri emilimde ee, dediğimiz olay neydi? Nefron kanallarında bulunan bazı maddelerin kanallardaki epitel hücrelerine, buradan da nefron kılcallarına geçişine ne diyoruz biz? Geri emilim diyoruz arkadaşlar. Bir notumuz var bakalım. Tüplerin içinden akan sıvı ile kanın akış yönü birbirine zıttır. Bu da geri emilimi artırıcı yöndedir. Şimdi geri emilim nerelerde gerçekleşir? Bunlara bir bakalım. Proksimal tüpte arkadaşlar neyin geri emilimini yapıyorum ben? Su, tuz, glikoz, amino asit, bikarbonat ve potasyum iyonlarının geri emilimini yapıyorum. Glikoz, amino asit ve arkadaşlar sodyumun yüzde yüzü tamamı ne yapılıyor? Geri emilimle gerçekleştiriliyor. Burada bir aktif taşıma karşımıza çıkıyor. Bikarbonat ve potasyumu difüzyonla alıyorum. Suyun geri emilimini ozmozla. Ozmoz neydi? Suyun difüzyonuydu zaten. Henle kulbunun inen koluna baktığımda burada aquaporin miktarı fazla demiştik. Suya geçirgendir. Diğer maddelere karşı geçirgenliği düşüktür. Bu yüzden inen kol boyunca suyun geri emilimini gerçekleştireceğim. Arkadaşlar suyu ben e, geri emilimini gerçekleştirirsem eğer Oluşan çözeltinin derişimini artırmış olur muyum? Olurum. O zaman burada idrarın derişimi artar gibi bir ifade kullanabilir miyiz? Kullanırız arkadaşlar. Çölde yaşayan hayvanlarda su ihtiyacı çok olacağı için Henle kulbu diğerlerine göre daha uzundur gibi bir adaptasyon karşımıza çıkıyor. Henle'nin çıkan kulbunda ne olacak arkadaşlar? Burada da tuz ve çözünmüş maddelerin geri emilimi gerçekleşecek. Kim bunlar? İşte tuz dedik zaten, sodyum klorür, potasyum, kalsiyum, magnezyum, bikarbonatın geri emilimini burada ne yapıyorum? Gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar diğer kanalımıza bakalım, distal tüpümüze. Burada suyun geri emilimi devam edecek. Tuz, kalsiyum, magnezyum, bikarbonatın geri emilimleri yine devam edecek. Burada arkadaşlar hormonlarımız devreye giriyor. Şimdi aldosteron hormonu distal tüpe etki ederek sodyumun geri emilimini artıracak, potasyumun emilimini azaltacak arkadaşlar. Bir de potasyumun salgılanmasını sağlayacak. Salgılamaya birazdan bakacağız. Bir de arkadaşlar A D H hormonum var. Diğer ismiyle vazopressin. Bu hormon da suyun geri emilimini kontrol edecek. Nasıl edecek? Vücudumun suya ihtiyacı varsa distal tüpe uyarı göndererek arkadaşlar, distal tüpü uyararak suyun geri emilimini artıracak. Kalsiyumun geri emilimi de arkadaşlar e, bu bölgede D vitamini etkisiyle gerçekleşir diyoruz. İdrar toplama kanalımıza bakalım. Yine suyun geri emilimini arkadaşlar A D H hormonu kontrol etmeye devam edecek. Biz ürenin geri emiliminden hiç bahsetmedik. Nerede başlıyor ve bitiyor? İdrar toplama kanalında ürenin arkadaşlar geri emilimi gerçekleşiyor. Neyle? Difüzyonla. Bir miktar üreyi geri emiyorum. Bunun haricinde yine sodyum klorür, su ve suyun da geri emilimi devam eder diyelim. Şimdi idrar oluşumundaki üçüncü basamağımıza bakalım arkadaşlar. Nedir bu? Sekresyon dediğimiz salgılama basamağı. Burada ne yapıyorum ben? Burada da arkadaşlar e, penisilin gibi bazı ilaçların, gıda boyalarının, amonyağın, e, zehirli maddelerin, hidrojen iyonunun damardan kanala geçmesini sağlıyorum. Peki nerelerde gerçekleşir? Proksimal tüpte karşıma çıkıyor.
Neyin salgılaması? Hidrojen iyonunun. Amonyağı salgılayıp N H dört haline getirir arkadaşlar. Süzüntünün asitliği arttıkça daha fazla amonyak salgılanır diye bir ifadeden bahsedebiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar ilaçlar, toksinler proksimal tüpe bırakılır. O zaman proksimal tüpte ne olacak? Süzüntümün asitliği arttıkça daha fazla e, arkadaşlar amonyak salgılayacağım. Hidrojen iyonu salgılayacağım. Bunları birleştirip N H dört formatına getireceğim. İlaçlar ve toksinleri, toksin zehirli madde, tüpe bırakacağız. Distal tüpümüze baktığımızda bazı ilaçlarımız, metabolik atıklarımız distal tüpe salgılanır diyoruz arkadaşlar. E, distal tüpte de salgılama devam eder. Notumuz var arkadaşlar. Notumuza da bakalım. Eşik değer üzerinde bulunan glikoz, amino asit, vitamin gibi maddeler de salgılama ile kana verilebilir. Salgılama arkadaşlar aktif taşımayla gerçekleştirilecek. O zaman ee, bol miktarda A T P harcanır gibi yorumlarımızı da yapacağız. Burada geri emilimde arkadaşlar A T P harcayabiliyorum. Salgılamada harcıyorum ama süzülmede asla A T P harcamıyorum. Arkadaşlar sağlıklı insanlarda glikozun, amino asitin yüzde yüzünü, suyun yüzde doksan dokuzu, sodyumun yüzde doksan dokuz buçuğu, ürenin belli bir kısmını ne yapıyoruz? Geri emiyoruz. Şimdi arkadaşlar maviler pasif taşımayla, kırmızılar aktif taşıma mekanizmasıyla e, gerçekleştiriliyor diyelim. Burada glomerulus kılcallarım vardı. Süzülme ile Bowman kapsülüne geçti. Maddelerim buradan geçiyor. Arkadaşlar bakın. Kanaldan dışarıya çıkanlar geri emilim. Kanala girenler nedir? Arkadaşlar e, salgılamadır diyeceğiz. Şimdi burada ne yapmışım ben? E, bikarbonat, su, potasyum, besin, sodyum, klorür. Bunları ne yapmışım? Proksimal tüpte geri almışım. Arkadaşlar e, hidrojen iyonu ve amonyağı da salgılamayla kanala gönderdim. İndim aşağıya, suyun geri emilimini gerçekleştiriyorum. Burası neresiydi? İnen Henle kulbu. Şurası proksimal tüp. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın burada e, sodyum klorürün hem pasif hem aktif taşımayla geri emilimini gerçekleştirdim. Devam ediyorum arkadaşlar. Nereye geldim? Distal tüpe geldim. Distal tüpte e, Tuzun, bikarbonat iyonlarının aktif taşımayla geri emilimini gerçekleştirdim. Bunun yanı sıra arkadaşlar e, potasyum ve hidrojenin salgılamasını gerçekleştirdim. Yine aktif taşımayla. Suyun arkadaşlar e, geri emilimini gerçekleştirdim. Neyle? Pasif taşıma, ozmozla. Devam ediyorum. İdrar toplama kanalıma geldim. Burada arkadaşlar tuzu aktif taşımayla, üre ve suyun geri emilimini de pasif taşımayla gerçekleştiriyoruz. Böbreğimizin görevlerine bakalım arkadaşlar. Bu şekilde idrarımızı oluşturduk. Böbreğimizin görevlerine bakalım. Kandaki ürenin fazlasını uzaklaştırdık az önce. Vücudumuzun su oranını düzenledik. Tuz elektrolit dengesini, pH'ını düzenledik. Metabolik atıklarımızı vücuttan uzaklaştırdık. Zararlı kimyasalları uzaklaştırdık. Başka ne yapıyormuş böbreğimiz, ona bakalım. Uzun süreli açlık durumunda amino asit ve yağ asitlerinden glikoz oluşturur. İnaktif D vitaminini kullanabileceğimiz D vitaminine çevirir ve kana salgılar. Eritropoietin hormonu salgılayarak kemik iliğimizi uyararak alyuvar yapımını sağlar. Uzun süreli kan basıncının düzenlenmesinde etkin rol oynar diyoruz arkadaşlar. Şimdi boşaltıma yardımcı yapılarımıza bakalım. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar akciğerlerimiz. Akciğerlerimiz soluk alıp vermeyle karbondioksitimizi uzaklaştırır. Kanın pH'ının sabit tutulmasına yardımcı olur. Derimize baktığımızda arkadaşlar ter bezi salgılanan, ter bezleriyle salgılanan ter, su, tuz, üre, ürik asit gibi maddeleri vücudumuzdan uzaklaştırır. Karaciğerimiz amonyağı üreye çevirir arkadaşlar. İlaç kalıntıları, alkol gibi zararlı maddeleri daha az zararlı hale getirerek boşaltıma yardımcı olurlar. Şimdi boşaltım sistemi hastalıklarımıza da bakalım arkadaşlar. Sistemimizi böylece sonlandıralım. Eğer bizim böbreğimiz işlevini tam olarak yerine getiremezse kanda üre, ürik asit, kreatin gibi azotlu bileşenlerin miktarı fazla olur arkadaşlar. Bu durumda üremi adını verdiğimiz hastalığı karşımıza çıkartır. Bu hastalığın belirtileri arasında iştahsızlık, bulantı, kusma, yüksek tansiyon, deride kristalleşmeler görülür. Böbrek taşlarımıza bakalım.
İdrarla atılması gereken çözülmüş inorganik maddeleri ben eğer böbreğim işini tam yapamaması sonucu arkadaşlar e, vücudumdan uzaklaştıramazsam ne olacak? Bunlar böbrek kanallarında çökecek arkadaşlar. Böbrek taşlarını meydana getirecek. Bu taşlar da kanallarımı tıkayacak ve karşıma böbrek taşı hastalığı çıkacak. Böbreğin fonksiyonunu yeterli seviyede yapamaması durumunda idrar oluşumumuz yavaşlar ya da durur. E, böbrek fonksiyonu tam olarak yerine getiremiyorsa zaten bu duruma böbrek yetmezliği deriz. Bu durumda da arkadaşlar metabolik atıklar vücudumuzda birikir. Bu da eğer kalıcı bir durumsa arkadaşlar kronik böbrek yetmezliği, aniden gelişen bir durumsa akut böbrek yetmezliği olarak adlandırılır. Gut hastalığımız var, bir de buna bakalım. <clears throat> Ürik asitin eklem, böbrek ya da diğer dokularda birikmesi sonucu oluşan ağrılı bir hastalıktır arkadaşlar. Gut hastalığı. Şimdi biraz diyalizden bahsedelim ünitemizi sonlandırmadan. Şimdi arkadaşlar böbrek yetmezliği durumunda tedavi olarak karşımıza çıkan bir yöntemdir diyaliz yöntemi. Şimdi diyaliz makinemiz nasıl çalışıyor buna bakalım. Atar damarlarımızdaki kan, kanı diyaliz makinesine taşıyoruz arkadaşlar. Bu kan yarı geçirgen bir zardan yapılmış borular ile diyaliz sıvısının içerisinden geçiriliyor. Üre, atıklar kandan diyaliz sıvısına geçer. Böylelikle kanımız temizlenir arkadaşlar. Demek ki diyaliz sıvısının içerisinde atık ve üre yokmuş. Diyaliz sıvısı makineden uzaklaştırılır. Tekrar arkadaşlar yerine temiz diyaliz sıvısı bağlanır. İşlem bu şekilde kan temizlenene kadar devam eder. Temizlenen kan hava dedektörlerinden geçirilerek toplar damarlara verilir diyoruz. Böylelikle arkadaşlar biz kanımızı e, ne yapmış olduk? Temizlemiş olduk. Diyaliz makinesi böbreğin yaptığı işi yapmaya çalışan bir teknolojik alet arkadaşlar. Notumuz var, bir de nota bakalım. Diyaliz sıvısının sıcaklığı, monomer madde yoğunluğu, pH'ı kanımız ile hemen hemen aynıdır. Fakat metabolik atık içermez. Boşaltım sistemimizin sonuna geldik arkadaşlar.